Şiddetli adet kanamalarınızla ağrılarınız ikiye katlanıyor, çektiğiniz ızdırap her ay sizi yatağa bağlıyorsa dikkat! Şiddetli adet sancıları neyin habercisi? Ağrılı adet kanamalarında ne zaman doktora gitmeli? Ağrılı adet kanamaları ve ağrıyı azaltmanın yolları yarın Canım Doktor'da. Güzelliğinizi gölgeleyen cilt lekelerinden kurtulmak istiyorsanız ekran başına. Cildinizde hoşunuza gitmeyen lekelerden kurtulmak zor değil. Cildinizdeki renk değişikliği neyin habercisi? Hangi cilt lekeleri iyi, hangileri kötü huylu? Doğum lekeleri ve güneş lekeleri artık kabusunuz olmasın. Cilt lekelerinden kurtulmanın yolları yarın Canım Doktor'da.